Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. E A F C yirmi altı oyuncu kariyerinde, forvet kariyerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kadromuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Beşiktaş'a karşı oynayacağız. Beşiktaş'ı konuk ediyoruz. Şöyle hızlıca bir formalara bakayım. Formalar okey bence, başlayabiliriz. Haydi bakalım. Biliyorsunuz Galatasaray'a transfer olmuştuk Kayserispor'dan. Günay'la oynuyoruz. Uğurcan'ı sattı takımımız. Osimhen'le çift forvet oynama hayallerim vardı. Osimhen'i sattı takımımız. Icardi'nin sözleşmesini yenilemedi.
E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız.
Zaha geri döndü. Zaniolo geri döndü. Yani Galatasaray ilginç tercihler yaptı.
İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba.
Ve forvetlerimiz Vasinli bir şey var Beşiktaş'ta.
Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Kimi almışlar?
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Hulmant'ı transfer etti bizimkiler. At oğlum.
Galatasaray
Ve gol mü geliyor?
Hadi Zaniolo.
müdahale gelse de tehlike geçmiyor.
İşte bu. Çok erken başladık.
Ve top ağlara gidiyor.
Harika bir asistle. Gerçi asist sayılır sanırım.
Galatasaray derbinin ilk golünü atıyor. Ev sahibi taraftarlar müthiş bir coşku yaşıyor.
Yok, asist. Genelde yazardı ya harika asist diye.
Beşiktaş santrayı yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor.
Sağ üstte X veya aşağısında X. Bu sefer yazmayınca bir anlamadım.
Bakalım geri dönebilecekler mi?
Evet.
Havadan nefis bir top. İyi bir müdahaleyle pas arası yaptı.
Saray'ı düşündük ama Sara'da takımın yıldızlarından bu arada. Oyunda gerçekten daha...
Harika bir pas arası.
Bu arada sevgili Şenol abime buradan kocaman kocaman selamlar gönderiyorum.
Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti.
Yani bir numaralı izleyicim olabilir şu YouTube kanalının.
Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Town of Salem atıyorum, anlamasa bile izliyor. LoL atıyorum, anlamasa bile izliyor. P U B G atınca mutlu oluyor bildiği bir oyun olduğu için. Şimdi FIFA attım, adam oturup tek tek izliyor.
Hulmen.
Adamın dibi ya.
Koşu yoluna doğru nefis gönderiyor.
Asistin mükemmelliği.
Takım arkadaşının ara pasıyla arkaya sarktı.
Bu gol Şenol abime gelsin. Hadi bakayım.
Ve top ağlara gidiyor.
İkinci asisti bu.
Maçın ilk dakikalarında fark ikiye çıkıyor.
<laughs>
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor.
Bir haftadır falan oyunu açmıyorum. Oynamıyorum arkadaşlar.
Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Discord'dan yüklüyorum. Şey, Steam'den gelmedi. Kolay geldi şu an. Ne oldu? Rakip de Beşiktaş yani. Ligin en güçlü iki üç takımından birisi.
Hulmen.
Bizimle beraber. Biz ligde üçüncü sıradayız sanırım.
Singo.
Şampiyon olmamız lazım.
Torreira.
Eğer transfer olmak istiyorsak şampiyonluğu tatmadan gitmemeliyiz.
Davinson Sanchez.
O yüzden maçları simüle etmeme kararı aldım.
Lau.
Bazı önemsiz maçları ben oynayacağım. Size hani yüklemem.
Seyircilerimizin dikkatine.
Ama simüle ettiğince oyun yeniliyor çünkü.
Herhangi bir eşyasını kaybedenlerin kayıp eşya bürosuna başvurması rica olunur.
Sara at oğlum.
Doğru pozisyon alarak pası kesti.
Sen attın abi, ben alamadım maalesef. Eyvallah yine de gol gerçi.
Singo. Zaha.
Ah oğlum Zaha ya.
Bu topu kurtardı.
Üçüncü asisti yapacaktık. Öyle bir forvet bizimki.
Rafa Silva. Beşiktaş topu kaptırıyor. Gabriel Sara savunmanın arkasına doğru müthiş düşündü. Kaleciye takıldılar ama pozisyon sürecek.
Hadi oğlum helal. Benim önüme düşmedi ya.
Ve top ağlarda. Kalecinin büyük çabası boşa gidiyor.
Birazcık farka gidiyor gibiyiz arkadaşlar.
İkinci fırsatı kaçırmıyor.
Biraz.
Muçi.
Neyse şey yaparız.
Savunmanın arkasına doğru havadan tehlikeli top.
Değişiklik isteriz en kötü ikinci yarı. Çok da farka gitmesin. Gerçekçiliğini kaybetmemeli.
Muçi.
Beşiktaş zaten Galatasaray'ın bug'ı biliyorsunuz. Ben bir Galatasaraylıyım ama puan kayıplarını genelde Beşiktaş'tan alıyoruz.
Muçi. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Oyun tarzı bize ters geliyor biraz. Sağ olsun hakemler de her Galatasaray maçında bir tane kırmızı kartı var yani.
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Beşiktaş maçında Galatasaray'a fix çıkarırlar.
Gabriel Sara. Gabriel Sara. Beşiktaş topu rakipten alıyor.
Adamın ayağı birbirine dolaşır ama bizimki yer falan. Alışkınız. Yani sezon sonunda şampiyon oluruz ya.
Muçi.
Burada da simülasyonda da olacağız inşallah. Hedefimiz o.
Beşiktaş köşe vuruşu kazandı.
Sonra da Avrupa'da köklü bir kulübe gitmek istiyoruz. Liverpool ilk hedef.
Korneri kullandı fakat top doğrudan out'a çıktı.
Ekitike'nin formasını elinden alacağız. Tabii başka büyük firma, kulüpler bizi isterse onları da düşünürüz. Liverpool'u ben kendim hedef belirlediğim için Liverpool diyorum.
Şimdi bir top kaybı.
Biliyorsunuz geçen sene de Galatasaray'ı hedef belirlemiştim.
İyi bir pas düşündü. Şut fırsatı var.
Ah be!
Rakibinin pozisyonunu bozdu ancak tehlike geçmiş değil.
Plase vurayım dedim. Düzeltirken kaptırdım. Yani sıfır önde olunca biraz şovda arıyorum açıkçası. Maç sıfır sıfır olsa pas atardım orada açık söyleyeyim.
Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Zaniolo, Sara, Zaha. İşte Günay Güvenç'le oynuyoruz. Kaleye şut çekememişiz yalnız. Teknik direktör kızacak bize. Biraz şut çekelim.
Karşılaşmada ikinci kırk beş dakika başlıyor. İlk yarıdaki performansıyla göz dolduran Galatasaray büyük bir üstünlüğe sahip.
Da çok iyi transfer oldu bu arada.
Singo. Lau. Hulment. Aradan iyi bir pas gönderdi.
Ve gol!
Öyle mi verilir o pas diyecektim. Neyse ki defanstan sekiz dönmüş.
Fark dört oldu. Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
Golümüzü de attık derbide. İşte Lautar. Hop. Güm. Klasik gol sevinciyle. Sarı New Balance'larıyla on yedi numara.
İşte golün tekrarı ekranlara geliyor. Savunmanın tehlikeyi uzaklaştırmakta başarısız olduğunu görüyoruz.
Zaha yerini T'ye bırakıyor. Taktik bir değişiklik.
Yani ceza sahasında rakibinize bu kadar imkan tanırsanız bu şekilde topu ağlarınızda görürsünüz.
Galatasaray'ın golü Galatasaray'da bir oyuncu
Eyvallah açıklama için Erdem.
Emirhan.
değişikliği. Çıkan oyuncu on üç numara Wilfried Zaha.
El Musrati.
Oyuna giren oyuncu yirmi
Çok fazla defansa koşmaya
Rashica.
numara İlkay Gündoğan.
gerek yok bu arada.
Rashica.
Seviyemizde ki baktığında bakalım hızlıca
Hacı Ahmetoviç. Emirhan.
Beşiktaş da sanki yıldızlarıyla vedalaşmış gibi kulübü.
Rashica. Çok etkili bir müdahalede bulundu.
Hem yeni isimler görüyorum hem de çok böyle şey yıldızları yok.
Hulment.
At oğlum.
İyi vurdu. Kaleci uzanıyor ve bu topu kurtarmayı başarıyor.
Evet, güzel. üç şut görevi vardı.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor.
Bir golümüz var. Bir şimdi şut çektik. Bir tane daha şut çekmem lazım.
Ve tehlike geçiyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Atağın başında rakip takım topu kapmayı başarıyor.
Savunmadan iyi hamle geldi. Topu kapmayı başardılar.
Thiago Calo.
Hmm, öyle mi yaptılar? <laughs> Ya bu adamın bot yorumları beni benden alıyor ya.
Muçi. Şimdi bir kontratak fırsatı.
Çok güzel pas.
Hala kaleye vurabilir.
Bu sefer plase ile sağ üst köşeye yapıştırıyor.
Gol! Bir gol daha attılar. Rakip takımın buradan geri dönmesi artık imkansıza yakın.
Hop.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok
Zaniolo da çıkıyor. Biz de Halil Dervişoğlu'na bırakalım bence yerimizi.
ince bir noktayı görmüş. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz?
Biliyorsunuz yedeğim Halil Dervişoğlu. Üç şutumuz var, ikisi gol.
Enfes bir son vuruş.
Evet, maç beş sıfırda bitti. Diğer maçlarda gol olmamış bugünkü maçlarda. Teknik direktörümüzün görevlerini yaptık. Hemen bir sahaya hükmettim tweet'i atalım mı arkadaşlar? Beşiktaş J K karşısında sahaya hükmettim. Kimse beni durduramaz. <laughs> Menajerimiz ne diyor bakalım. V D D boş.
Hemen ilerleyelim. Oo, Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe lider. Biz ikinciyiz. Videoya bak videoya. Önce Fenerbahçe sonra Galatasaray, şey, önce Beşiktaş sonra Fenerbahçe. Bu videonun iki maçı bu. Hemen hızlıca antrenmanı yapıyorum. Antrenmanı izlemeyi sevmediğinizi biliyorum arkadaşlar. Edit yapma işi çok zor oluyor FIFA'da. Yani videolar uzun olduğu için. Ve ben günlük atıyorum. O yüzden yetiştirebilmem için çalışıyorum bir de, hani sürekli evde oturan birisi değilim. Sonra antrenmanı sohbet ede ede geçiririz bence. Öyle olduğu için mecbur antrenmanları da şey yapıyorum. Hani ilk maçın antrenmanını yapıp video çekiyorum. Ama aradaki ikinci maçın arasında veya üç maç attıysam on, onların arasındaki antrenmanları geçiştiriyorum. Antrenmanlar da artık böyle hangisi kısa sürüyor, hangisi uzun sürüyor şey yaptığım için, az çok öğrendiğim için mesela bundan sonra ekstrem ağır patates mi bir şey <laughs> vardı ya, sıcak patates, onu yapacağım. En kısa o sürüyor. Hem de zevkli onu yapmakta. Tamamdır. Şimdi hemen çalışma ekleyelim. Pasta olması lazımdı. Ekstrem sıcak patates. Bunu yapamadığım için oyun atlatıyor hemen. <laughs> Biz de bug'ını bulduk arkadaşlar. Beşiktaş'ı beş sıfır yendik. Sırada Fenerbahçe var. Bu sefer deplasmanda Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu deplasmanına çıkıyoruz. Önce Beşiktaş sonra Fenerbahçe. İki galibiyet alarak liderliğe yükselmek istiyor Galatasaray. Herhalde yükseliriz. Puan farkına bakmadım ama bir bakalım şimdi. Tamamdır. Hadi gidelim arkadaşlar maça. Bir puan farkına bakalım ya. on sekiz on beş, evet, yenersek lideriz. Kadroda değişiklik var mı? Hayır. Özelleştirelim. Formaya bakacağım sadece. Bize beyaz formamızı vermiş ama şöyle klasik ya, karışmaz bence. Hadi çok karışırsa şöyle olsun. Böyle daha güzel sanki. Şort da farklı. Lan değiştiremedim mi? Pardon. Şöyle iyi. Fenerbahçe ev sahibi olduğu için kendi klasik ev sahibi formasıyla olsun. Biz de üçüncü formamızla çıkalım. Yani normalde gerçek hayatta olsa büyük ihtimal Galatasaray da birinci formasıyla çıkar. Karışmaz çünkü. Hani ikisinin de şortu beyaz olduğu için belki
Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor.
bir tam maç girişi yapalım buna ya.
Az sonra E A T V'de.
İşte Fenerbahçe oyuncuları, işte Galatasaray oyuncuları. Türkiye'nin en büyük kulübü. Arkada Fenerbahçe marşı çalıyor. Maçı kaybetmedik.
Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz.
Fenerbahçe'nin şu marş girişi çok iyi bu arada.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Fenerbahçe'nin bence en iyi marşı.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Fenerbahçe yıkılmaz diyorlar. Yıkmak için geldik.
Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Atak Fener yapacağız onlara.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum.
Evet, iyi bir deplasman gerçekten. Hadi bakalım. Ya ama bak oyun.
Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Ben de dikkat etmedim ama saçmalık yani. Fenerbahçe Galatasaray maçının öğlen oynanma ihtimali yok kardeşim.
Eren Elmalı
Biz Premier Lig değiliz. Yani Premier Lig olsa Liverpool City öğlen oynar atıyorum. Çünkü adamlar için şey önemli değil.
risk almıyor ve topu kornere gönderiyor.
Fenerbahçe bayrakların arasında bir tane Galatasaray bayrağı mı var?
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi.
Ben mi yanlış gördüm?
Galatasaray'dan top kaybı.
Hadi bakalım. Kerem top sürüyor. İlk yarıda orta sahanın ortasına kadar geldi.
Nelson Semedo.
Beşiktaş maçından daha zorlu olacağı belli bu maçın.
Nelson Semedo. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor.
Sara'ya da alışamadım sekiz numara giymesine ya. Bize yirmi numara olarak alışmışız ya arkadaşlar.
Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz.
Orta sahadaki karşılıklı top kayıplarının haddi hesabı yok.
Bunu ben pas istedim diye kaptırdım ya. Bu benim suçum.
Brown.
Fenerbahçe daha topa sahip olan taraf şu ana kadar.
Rodrigo Becao topla buluştu.
Ama henüz iki taraftan da tehlikeli bir atak gelmedi.
Oğuz Aydın. İsmail Yüksek.
Güzel.
Fenerbahçe topu rakibe veriyor.
Çok güzel pas.
Şimdi aradan göndermeyi düşündü.
Hadi Sara. Yapıştır oğlum. Gabriel Sara.
Ve top ağlara gidiyor.
Harika bir asistle başladık maça.
Galatasaray derbinin ilk golünü atarak deplasmanda öne geçiyor ve sarı kırmızılı taraftarları coşturuyor.
Sara kaçırmıyor. Gerçek hayatta atamaz. Yemin ediyorum atamaz bak. Şutları iyi değil bu kadar. Oyunda Sara'yı bir tık fazla yapmışlar bence. Ben gerçekçi bir insanım. Golleri yaptı. yedi maçta beş gol. Bize geldi iki yılda iki golü anca var.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor.
Oyunda böyle bazı oyuncular ya o sezon mesela şu an benim oynadığımda Sara'ya denk geldi.
Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz.
Belki baştan sıfırdan başlasam sallıyorum.
Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Sara kötü olacak da Torreira golcü olacak. Oyun böyle her sezon birini şey yapıyor, abartıyor birilerine.
Zaniolo.
Bize de Sara'ya denk geldik adam.
Hulmen.
Tam on numara oldu.
Zaniolo.
Ama ben de çok iyi bir forvetim onun için. Çünkü çok pas atan, böyle ara pas vesaire atan.
Şimdi arka tarafa yüksek bir pas.
Baksana neler yapıyor ya.
Gabriel Sara vurabilecek mi? Çok net bir fırsatı kaçırdı ve farkı ikiye çıkaramadı.
Çıkaracağız ve lider bitireceğiz bu haftanın sonunda ligi.
Rakip kale büyük tehlike atlattı ve onlar için bir dönüm noktası olabilir.
Liderliğe yükseleceğiz inanıyorum. Bir tane biliyorsunuz simüle ettiğim maçı kaybettik saçma bir şekilde.
Ederson.
Evimizde Eyüpspor'a yenildik.
Yaptığımız pozisyonda. Ha, imkansız tabii ki değil.
Bu top ağlara gidebilir.
Bu ligde her şey olabilir ama
Uzaktan bir şut denemesi fakat kaleci zorlanıyor. Amrabat. Skriniar. Ederson.
büyük ihtimal bir sonraki videoda da Avrupa maçı olacak arkadaşlar. Sonra bir Trabzon vardı.
Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Harika zamanlamayla pası kesiyor.
Yani fikstür üç tane derbi arka arkaya ve Avrupa maçları. İnanılmaz denk geldi. Acaba gerçekten öyle bir şey denk gelse ne yapardık?
Davinson Sanchez. Hulmen.
Tam bir orta saha gibi top dağıtıyor.
Eren Elmalı. Topun şiddetini ayarlayamadı ve kaleciye gönderdi.
Aslında şöyle bir altı ya da sekiz numara oyuncu kariyeri de çok zevkli olur.
Kalesinde iyi yer tutuyor.
Tam böyle savaşçı Torreira tarzı bir oyuncunun kariyeri çok zevkli olabilir arkadaşlar.
Ederson. Nelson Semedo.
Bir de mesela forvet oynadığımız zaman Galatasaray'a geldik, Osimhen'i satıyoruz.
Amrabat. Skriniar.
Yani ama altı numara,
Pres sonuç verdi. Bakalım şimdi ne yapacak? Tehlikeli olabilecek bir topu kontrol ediyor.
golümü atayım konuşayım. altı numara her takıma lazımdır. Yani her takımda kaliteli bir altı numara oynar.
Gol! Farkı ikiye çıkaran golü buldular.
Ama forvet ihtiyacı olan takıma gitmeniz lazım. yedi maçta dokuzuncu golünü atıyor. Büyük ihtimalle gol krallığında liderdir.
Golün tekrarı ekranlara geliyor. Zaha aradan çok iyi görmüş.
iki sıfır öne geçtik.
Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Eyvallah Ertem Şener.
Topla oynama fırsatını değerlendiremediler.
Ah be, ayağımda kaldı.
Rodrigo Becao. İleride bir baskıyla rakibi pasını kesiyor.
Oy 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 oy.
Kaleci kurtardı ama top hala oyunda.
Yemin ediyorum böyle şut çekemez gerçek hayatta. Vallahi diyorum size.
Ve bu topu iyi kullanamadılar. Ederson.
Bir şansım deneyim belki araya girebilir.
İsmail Yüksek.
İsmail Yüksek de çok beğendiğim bir oyuncudur.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Galatasaray'a gelsin isterdim.
Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
iki sıfır öndeyiz.
Maçın ikinci yarısı için santra vuruşu yapılıyor. İlk yarıyı istediği gibi geçiremeyen Fenerbahçe. Bakalım bu yarıda ne yapacak?
Evet, ilk yarıda Fenerbahçe'ye hiç, hiç şans vermedik.
Nelson Semedo.
Bir oyun başı biraz e, güzel paslaştılar ama kaleye de gelemediler.
Amrabat. Fenerbahçe topu kaybetti.
Lautar.
Lautar'dan ikinci top kaybı.
Kerem Aktürkoğlu rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi.
Top kaybı deyince Kerem Aktürkoğlu'nun ekrana geliş. <laughs>
Şutunu çekti. Tehlikeli şutu önlüyor.
Altın değerinde bir müdahale.
Ya Uğurcan'ı nasıl satarsınız ya?
Harika bir savunma örneği.
Bak yine sinirlendim.
Eren Elmalı.
Nereye sattık acaba?
Lau.
Benim hiçbir pasın geçmemesi ikinci yarıda.
Galatasaray topu kaptırdı. Fenerbahçe baskısını artırıyor.
Gol yiyeceğiz gibi arkadaşlar. Sanki oyun gol yememizi istiyor.
Müdahalesi başarılı oluyor. Şimdi kontraya çıkabilirler.
Çok güzel pas sahaya.
Zaha aradan gönderilen topu kontrol ediyor. Gabriel Sara hala şutunu çekebilir.
Lau Lautar dönen topu tamamlıyor.
Ve top ağlara gidiyor.
Fırsatçı golcü.
İkinci şansı iyi değerlendiriyor. İlkinde kalecinin nefis bir kurtarışı vardı ama çabası yetmedi.
Tribünleri tahrik ediyor. Ne yaptığını kendi de bilmiyor. <laughs>
Evet, gol bir kez daha ekranlarınıza geldi. Uzak direğe doğru gelen
üç sıfırdan döner mi acaba ya? Ben de değişiklik isteyeceğim arkadaşlar.
şutta kaleci ilk anda kurtarışını yaptı.
Halil Dervişoğlu da tatsın.
Ama seken top başka bir rakibine gitti.
Gol keyfini alsın istiyorum ama
O da tamamen iyi pozisyona
bakalım ne olacak maçın geri kalanı. üç sıfır bıraktığımız yerde bitmiş. Halil yine golünü atamadı. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Liderliği aldık mı? Almış olmamız lazım. Roma maçı var arkadaşlar sırada. Roma maçı. Evet, liderliği hem şey gösteriyor şu an tabii. Puan durumlarına girelim. Ligi görmek istiyorum ben. Pardon. Ligi neden göremiyorum peki? Şundan bakacağız aynen. Ya tek tek aratacaksın mı gerçekten? Süper Ligi bana ya. Bizim olduğumuz ligi göstermen gerekmiyor mu? Sevgili oyun. Ya da solda mıydı acaba? Ben sağa gittim. İnat ettim. Hah, bulacağım. Evet, liderliği almışız arkadaşlar. yedi maçta altı galibiyet, bir yenilgiyle Fenerbahçe ile aynı puandayız. Biz Başakşehir'le oynayacağız. Onlar Beşiktaş'la oynayacak. Güzel. Şimdilik videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda Roma maçındayız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.